Ve Çayıralan'da goji berry. 4 Kasım bugün. Salı pazarı var ama biz bu tarafı fırına gidiyoruz. Evet, ilk günaydın diyenler. Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Hepsi ver.
Evet. Gene ustalarım çalışıyor. Kara fırında, taş fırında, bizim fırında. Yiğit ustam. Bir şey demiyor.
Cansın gıdıklı.
Seviliyorsun Hüseyin ustam. Muzaffer ustam kolay gelsin.
Hepsi ver.
Abim kolay gelsin.
Eyvallah gıdıklı.
Tezgahı doldurmuşlar. Saatimiz 8'i birazcık geçti. Başkanım uğurlar olsun.
Teşekkür ederim.
Seviliyorsun başkanım.
Günleriniz aydın olsun efendim.
Ve baba oğuldan ekmek gene. Torba torba ekmek. İte köpeğe. Kuşa feriye. Evet. Burada da poşeti 100 liraymış. Kilosu kaç kilo geliyor torbanın?
9, 9,5, 9.
10 liraya geliyor yani torba.
Yok, 10 lira değil abi. 11.
Pazarın tatlı olsun hocam. Bereketli olsun.
Allah razı olsun abim benim. Sağ ol.
Cin abim de gelmiş. Cin abim muhtar. Seviliyorsun Cin abi.
Beni çekme, beni çekme.
Evet, memleketimin güzel insanları. Yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç gündür yoktum. Kusurum varsa affola diyeceğim. Elimizden ne geliyorsa. Salı pazarımız var bugün. Saatimiz 9 oldu tabii bu sırada. Bakalım hayırlısı. Seviliyorsunuz, takipte kalın.
Sağlam var mı?
Oturuyor aslanım, otur.
Sağlam oyna.
Dayım beni aramadı vallahi billahi. Şeytanın bol olsun Seyit dayım.
O sağlam
Oturuyor, oturuyor.
Seviyorum seni.
O zaman
Ya.
Burada Dostlar Kıraathanesi. Yetkili gene keyfi yerinde. Seviliyorsun yetkili. Kolay gelsin abilerim. Pazarınız tatlı olsun. Kolay gelsin amcam. İşin gücün rast gelsin.
Senin de işin gücün rast gelsin.
Evet, üzümcümüz tezgahı açmış. Seviliyorsun amcam.
Eyvallah abi.
Kör Ahmet de yerinde zaten. Evdeydim abi, biraz rahatsızdım. Seviliyorsun abim, pazarın tatlı olsun.
Sağ ol.
Bereketli olsun.
Sağ ol devrimim.
Pazarın bereketli olsun abim.
Allah razı olsun.
Tandırda kapattık herhalde.
Kapattık, sezonu bitirdik.
Hayırlısı abi.
Hayırlısı hayırlısı. Yazın görüşürüz inşallah. Çok çok sağ ol devrim.
Seviliyorsun abim.
Sağ ol kardeşim, sen de aynı.
Kolay gelsin. Tezgahını bir göstereyim şöyle.
Tezgahımıza gerek he.
Pazarın bereketli olsun.
Nasılsın, iyisin devrimim?
İyiyim abi, sen de iyisin.
Rast gelsin, sağ ol kurban, seviyoruz seni.
Görüşürüz abi.
İşin rast gelsin.
Seviliyorsun baba, bereketli olsun.
Allah razı olsun, sağ ol.
Hoca seviliyorsun.
Sağ ol. Pazar ayın 15'inde açılıyor biliyor musun Sarıca Pazarı?
15'inde açılıyor mu?
Açılıyor ya ayın 15'inde.
Evet, oradayız o zaman. Sor, kolay gelsin anacığım. Şıkıdayım, seviliyorsun.
Ülkenin adını andık lan.
Mustafa abim kolay gelsin. Seviliyorsun, pazarın bereketli olsun.
İşin gücün rast gelsin, sen de seviliyorsun.
Evet, çocuklar Belçika'dan görsün dedi. Videoyu aldım abim. Ölümsüzleştirdim.
Belgin, Belgin. Hello Belgin.
Evet, Hüseyin babanın oraya geldik.
Evet, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hurdacı.
Bugün salı pazarı.
Tamam mı kardeşim?
Buradalar.
Pazarın hiç tadı yoktur. İnsanlar evden dışarı çıkamıyor. Kimse yok pazarda.
Hayırlısı abim. Gene biz bize kaldık.
Allah hayırlısını versin.
Tezgahıma bugün çok hoş.
Evet, bugün taze geldi zepselerimiz.
Hayırlısı, pazarın tatlı olsun.
Sağ ol canım. İşin rast gelsin. Ne istiyordun sen?
6-7 kişi.
Kamil Koç da yoldan geldi. Güzel arabaymış ama. Tekerine taş değmesin. Orhan abim.
Otobüsleri resmini çekiyorum, bakıyorum da.
Senin taksiyi de çekmeye geliyordum. Sen bu tarafa geldin.
Aa, orada bak çek. İnternete koy, çok severim seni. Haydi.
Seviliyorsun abim. Evet, gene suyumuzu kesmişler. Neyimiz var ustam bugün?
Bugün kavurmamız var, ciğer sötemiz var, kuru fasulyemiz var, patlıcan musakkamız ocakta, tavuk dönerimiz var, tantunimiz var, ızgara köftemiz var, Adana'mız var.
Seviliyorsun ustam. Herkesi bekliyoruz.
Eyvallah, eyvallah gözüm.
Yorumlara da bekliyoruz, yorumlara.
İnşallah.
Başlar yine aynı böyle ufak mı olur değişiyor.
Afiyet bal şeker olsun abim.
Çay ikram edelim.
Alacağım olsun abi. Kolay gelsin.
Ay sağ ol.
Kolay gelsin abi. Pazarın tatlı olsun.
Bizden sorulur. Ta Sorgun'dan geliyorum ki Çayıralanlı ablalarımız kalite terlik giysin diye.
İşin gücün rast gelsin abi. Pazarın tatlı olsun.
Teşekkür ederim.
Haftaya gene burada mısın?
Her hafta buradayım.
Hayırlısı.
Her cuma Çandır'dayım.
Hayırlısı.
Ben de hanımları getirdim, baldızın içinde nereye gittilerse gelsinler orasına gidiyorlar.
Evet, Rüzgarcığıma selam olsun. Muş'a selam olsun buradan. Babaannesi bir şey diyor mu? Seviliyorsun amcam. Abicim pazarın tatlı olsun. Senin de abim. Paşa abim kolay gelsin.
Pazarın girişinde kuru yemişçi var hemen.
Seviliyor muhtarım.
Bülent Bey, Deniz, Devrim nasılsın? Ulaş, Zafer.
<laughs> İşin gücün rast gelsin, uğurlar olsun.
Teşekkür ederim.
Selam olsun.
Saygılar.
Olur amca da şuradan poşete koyalım.
Efsane döndü.
Uğurlar olsun amcam.
İyi, uğurlar olsun amca.
Yusuf abim kolay gelsin. Pazarın bereketli olsun.
Haydi beyler haydi.
Evet, olmazsa olmazımız Köylüoğlu gene. Tezgah 10 numara.
Vallahi celladımıza aşık olduk la. Vallahi diyorum la.
Ne olsa da
Akşam olsa da eve gidecek Osman.
seviliyorsun amcam. Tezgahı büyütmüşsün yalnız.
Be sivitlere hadi bakalım.
İşlikler, işlikler kaç liraymış işlikler?
350 lira bak. 350 tek ben.
Ben de görükeyim ya.
Tek ben.
Seviliyorsun abim görük.
Hadi bakalım.
Uğurlar olsun. Zeki Müren de bizi görecek mi? Hoş gördük, pazarınız tatlı olsun.
Görüyor abi, görüyor. Görmez olur mu?
Hasan Bey pazarın tatlı olsun. Anacığım ellerinden öpüyorum.
Piyasa durmuş abi.
Dükkan yalnız 10 numara. Çektim.
O şey helaldaki köpek taşları ne yapıyorlar?
Pazarın bereketli olsun abim.
Ne 850?
Bereketli olsun abim.
Aynı naylon ya, aynı naylon.
Bereketli olsun amcam.
Eyvallah, sağ ol kardeşim, teşekkür ettim, sağ ol.
Seviliyorsun amcam.
İşin rast gelsin sana bayrama kadar.
Amcan her zaman sevilir.
Yalman Ticaret. Efendim Furkan.
Günaydın, günaydın.
Öğlen oldu amcam.
Yapacak bir şey yok, millet yeni uyanıyor.
Abi bak, yol taş gibi gel. Gel gel. Gel bak gel.
Hadi canlı, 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 canlı.
Türkmenoğlu balık getirmiş.
Canlı balığı, Çöllü Market'in canlı balığı. Canlı, canlı.
Afiyet olsun abim.
Şöyle kadar kalite balığı getirdim.
Pazarı hakikaten buraya topladılar. Tüm pazarın karnını doyuruyorlar.
Canlı, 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 canlı.
Haydi baba, haydi baba, haydi baba, haydi baba.
Pazarınız bereketli olsun baba.
Devrim baba, devrim baba gelmiş.
Seviliyorsun abim. Hayırlı olsun.
Gel baba, gel baba, gel.
Evet, burada da yerli lahana. Lan ne çok balıkçı var bugün.
Taze hamsi, taze hamsi, taze hamsi. Bağırsaklarım bağırsaklar, bağırsaklar.
Ne kadar balıkçı var bugün.
Evet, ama kaliteli balık.
Deli Bekir. Beğenmezsen geri getir. Mehmet, Rüzgar'a selam söyle. Rüzgar'a, Rüzgar'a. Aleyküm selam. Selam söyle. Orhan abim. Orhan abi.
Turan abim. Karıştırdım. Seviliyorsun abim.
Sandalye 25. Sandalye 25.
Evet. Yerli sorgun domatesi 25 lira. Hala en ucuz domates satmaya devam ediyoruz abi. Pazarın bereketli olsun.
Hoş geldin, sağ olasın. Nasılsın, iyi misin?
Süper abim, süper. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım seversiniz diyeceğim. Yozgat Çayıralan'dan herkese selam olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
100 liralık yap abi. İnşallah baba.
Gıdıklı. Hiç göremiyor ki lan gıdıklı, hep çekiyorsun çekiyorsun, kamalı yatıyor. Ne kamalıda ne varmış yani? Böyle kamalı yatıyor.
Hayırlısı abim.
Aha balık burada bak. Hadi balık.
Oh!
Yağsı şıpır şıpır damlıyor bak şuna.
Osmaniye'den taze geldi. Seviliyorsun abim.